Son görüntüleri Samet aktardı, Mehmet aktardı. Samet de anlatmaya çalıştı elinden geldiğince. Hatay en çok darbeyi alan illerimizden biriydi. Ee, diğer on ilimizde elbette ki çok acı hatıralar saklı. Ama şu uyarıyı bir kez daha yapma ihtiyacı duyuyoruz elbette. Tabii ki mal canın yongası. Hayatta kaldık ve bundan sonra hayatımızı nasıl idame ettireceğiz? Bunun için e, bazı hatıralara, anılara ve gerekli olan eşyalara ihtiyacımız var. Ama pazartesi akşamı yaşanan e, iki deprem bize maalesef bunun da e, bir kötülüğe yol açabileceğini gösterdi. Hayatınızı kaybedebilirsiniz. Lütfen hasarlı olan binalara girmeyin, girmemeye özen gösterin diyelim ve devam edelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve M H P lideri Devlet Bahçeli dün önce Osmaniye'yi ziyaret etti. Erdoğan ittifak ortağı Bahçeli'nin memleketinden Kızılay nerede diye soran muhalefete sert sözlerle yanıt verdi. Devletin ilk andan itibaren seferberlik ilan ederek sahada olduğunun altını çizdi. Hem arama kurtarma hem hasar tespit çalışmalarına ilişkin son bilgileri de verdi. Cumhurbaşkanı yıkılan köyler için de yetmiş bin köy evi yapılacağını duyurdu. İki lider Osmaniye'nin ardından Gaziantep'in Nurdağ ve Islahiye ilçelerinde incelemelerde bulundu.
Çıkmış bir tanesi Kızılay nerede diyor. Ne çadırını ne yemeğini görmedik diyor. Ve ahlaksız ve namussuz ve adi, günde yaklaşık iki buçuk milyon insana bu Kızılay yemeğini ulaştırıyor.
Hedefinde muhalefet vardı ve devletle millet seferber olmuşken sık sık sordukları Kızılay nerede sorusu.
Terbiyesiz terbiyesizliğini bırakmaz. Bir ülkede kendi kurum ve kuruluşuna bu denli ahlaksızca yaklaşmak yenilir yutulur bir şey değildir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ikinci kez Osmaniye'deydi. M H P lideri Devlet Bahçeli de eşlik etti bu kez Erdoğan'a.
Ana muhalefetin başındaki ve yanındakiler devlet yok diyorlarsa da bunların gören gözü kör. İlk günden itibaren devlet tüm güvenlik güçleriyle beraber on bir ilimizde yerini almıştır.
on bir ilde yaklaşık iki yüz bin konut için Mart ayında temel atılacağını bir kez daha hatırlatırken hasar tespit çalışmalarının da tamamlanmak üzere olduğunu duyurdu, son bilgileri verdi.
yüz otuz dokuz bin binadaki dört yüz elli sekiz bin bağımsız bölümün yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı olduğu tespit edildi. Tabii biz Ağırına hafifine bakmadan şehirlerimizi bütünüyle yeniden inşa edecek bir yaklaşımla hareket ediyoruz.
Erdoğan on bir ilde hasar gören köylerin de ayağa kaldırılacağı sözünü verdi.
Toplamda yetmiş bin köy evimizi ahırıyla, bahçesiyle, parkıyla kendi özgün mimarisine uygun şekilde yaparak hak sahiplerine teslim edeceğiz.
Kentsel dönüşümün önemine vurgu yaparken C H P'den gelen eleştirileri de es geçmedi.
Adana'da bir tanesi çıkmış, kentsel dönüşüme biz karşıyız diyor. C H P'den bir belediye başkanı. Kentsel dönüşüm denilen olay olmazsa olmazdır. İşte onun bedellerini ödüyoruz. Ben diyorum ki vatandaşlarıma, ne olur bize yeni yeni bedeller ödetmeyin. Bu kentsel dönüşümü muhakkak yapmamız lazım.
TOKİ konutlarının son depremlerde başarılı bir sınav verdiğine de dikkat çekti Erdoğan ve depremzedelerden bir kez daha bir yıl süre isterken uyardı.
Bir yıl bize müsaade edeceksiniz. Devlet ile millet arasına fitne sokmaya çalışanlara lütfen prim vermeyin.
Sorumlular için de parantez açtı.
Yaşanan can kayıplarında ihmali, kusuru veya kastı olanlar varsa bunların hesabını hukuk önünde sormak da boynumuzun borcudur. Bu konuda kimsenin gözünün yaşına bakmayacağız.
Erdoğan ve Bahçeli daha sonra Gaziantep'in Nurdağ ilçesine geçti.
Nurdağlı kardeşlerimden devletlerine güvenmelerini özellikle istirham ediyorum.